Merhaba, ben Doktor Mine Tijen Dönmez, Onkomer Özel Onkoloji Tıp Merkezi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size kemoterapiye bağlı anemi konusundan söz etmek istiyorum. Bilindiği üzere pek çok e, kanser hastalığında kemoterapi dediğimiz ilaçlardan e, faydalanıyoruz. Kemoterapötik ilaçlar kanser hücrelerinin çoğalması ve yayılmasını önlüyorlar ve yok ediyorlar. Ancak bu işlevleri sırasında bazen kemik iliğinde kırmızı küre üreten hücrelere de etki ederek onların azalmasına veya yok olmasına sebep olarak kansızlık yani anemiye sebep oluyorlar. Biz hastalarımıza her hafta hemogram tetkiki yapıyoruz ve onlarla görüşüyoruz. Aneminin tanısında e, öykü çok önemli. Hasta bize halsizlik, baş dönmesi, baş ağrısı, çarpıntı, çabuk yorulma, nefes darlığı, genel bir isteksizlikten bahsediyorsa öyküyü biraz derinleştirip hastamızı muayene ediyoruz ve kan tetkikleri yapıyoruz. Buradan çıkan sonuçlara göre hastanın yaşı, ona eşlik eden hastalıklar ve genel durumu göz önüne alınarak eğer hemoglobin hematokrit değerleri tam kan sayımında kırmızı küreler hakkında bize bilgi veren iki parametredir bunlar. Hemoglobin dokuzun altındaysa genellikle kan transfüzyonu yani kan nakli bir ya da iki ünite kırmızı küreleri içeren süspansiyonu verilmesini öneriyoruz. dokuz ve onun üzerinde ise de kan değerlerini yükseltici kapsül, süspansiyon ya da damardan demir preparatlarıyla hastamızın kan durumunu yükseltmeye çalışıyoruz. Sağlıkla kalın, birlikte başaralım.